Üstad Bediüzzaman Said Nursi, Hicri bin üç yüz yirmi yedi, Miladi bin dokuz yüz on bir yılında, Şam'da Emevi Camii'nde bir hutbe vermiştir. Burada Üstad, İslam aleminin Hicri bin üç yüz yetmiş birden, yani Miladi bin dokuz yüz elli birden sonraki geleceğine yönelik izahlar yapmış, bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz doksan bir ve iki bin bir tarihlerinin önemine dikkat çekmiştir. yetmiş birde Fecr-i Sadık, tan yerinin ağarması, güneş doğmadan hemen önceki son kızıllık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kâzib, sabaha karşı ufukta yayılmaya başlayan birinci kızıllık da olsa, otuz kırk sene sonra Fecr-i Sadık, Fecr-i Kâzib'den sonra yayılmaya başlayan ikinci aydınlanma çıkacak. Evet, şimdi olmasa da, otuz ila kırk sene sonra, fen ve hakiki marifet, hüner, sanat, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi ve medeniyetin mehasini, güzelliklerini o üç kuvveti, tam teçhiz edip, cihazatını verip, o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için, taharri hakikat meyelanını, hakikati araştırma meyli ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi, insan sevgisini, o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş. İnşallah yarım asır sonra, onları darmadağın edecek. Açıklama. Üstadın aydınlanmanın başlangıcı olarak belirttiği Hicri bin üç yüz yetmiş bir, Miladi bin dokuz yüz elli bir tarihinden otuz yıl sonrası, Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı otuz eşittir yüz kırk, Miladi bin dokuz yüz seksen bir, kırk yıl sonrası, Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı kırk eşittir bin dört yüz on bir, Miladi bin dokuz yüz doksan bir, yarım asır sonrası, Hicri bin üç yüz yetmiş bir artı elli eşittir bin dört yüz yirmi bir, Miladi iki bin bir tarihlerini vermektedir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri, verdiği bu bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz doksan bir, iki bin bir tarihleri ile Hazreti Mehdi'nin tebliğ faaliyetinin önemli aşamalarına dikkat çekmektedir. Mehdi'nin Hicri on dördüncü asrın başıyla, bin dokuz yüz seksen bir başlayan, bin dokuz yüz doksan birde önemli bir aşamasına dikkat çekilen ilmi ve fikri mücadelesinin, yirmi yıl sonra, iki bin birde küfrün Darwinist ve materyalist felsefesini darmadağın edeceğine, imani zemini tesis edeceğine Üstad, açıkça işaret etmektedir.